Eğer namazlarımız sağlam olur ise vallahi imanımız da sağlam olacaktır. Eğer namazlarımız sağlam olur ise vallahi ibadetlerimiz de sağlam olacaktır. Vallahi dinimiz de sağlam olacaktır. Buyuruyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Es-salatu imadud dini, namaz dinin direğidir diye. Vallahi namazımız sağlam olursa dinimiz de ayakta duracaktır Allah'ın izniyle.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Değerli kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizde inşallah imanın esaslarındaki, yani imanın şartlarındaki birinci madde olan Allah Azze ve Celle'ye imanı ve bu imanın neleri gerektirdiğini anlatmaya çalışacağız inşallah. Allah Azze ve Celle bizlere en güzel şekilde anlatmayı, sizlere en güzel şekilde dinlemeyi ve anlattıklarımız ile en güzel şekilde amel etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, bizleri dünya ve ahiret saadete kavuşturacak olan ve ebedi cennet nimetini kazandıracak olan muhakkak ki Allah Azze ve Celle'ye olan imanımızdır. İmanımızı korur muhafaza edersek, imanlı bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi başarabilirsek vallahi o zaman kurtulmuşuz demektir muhterem kardeşlerim. Bu konuda Rabbimize ne kadar şükretsek azdır ki bizleri kendisine iman edenlerden kıldı. Ve Allah Azze ve Celle'den niyazımız odur ki bizleri nasıl ki iman edenlerden kıldı ise, bizlere nasıl ki iman edebilmeyi nasip eylemiş ise aynı şekil ömrümüzün sonuna kadar, son nefesimize kadar imanımızı muhafaza etmeyi ve bu iman ile ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bakınız muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye karşı olan imanımızda elhamdülillah zerre kadar şüphemiz yoktur. Dil ile söyleyip kalp ile tasdik ediyoruz, amenna. Fakat imanımızın gerektirdiği ameller hususunda belli başlı bazı sıkıntılarımız var bizim. Bunların en başında gelen, bunların en önemlisi, en eksik kaldığımız nokta beş vakit namazdır değerli kardeşlerim. Yani hem Allah Azze ve Celle'ye olan imanımızın gerektirdiği en önemli mesele ve aynı zamanda hayatımızdaki en eksik mesele muhterem kardeşlerim, beş vakit namaz. Bu konu hakkında, yani imanımızın gerektirdiği en önemli konunun namaz olduğu hakkında bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifi sizlerle paylaşayım inşallah. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde insanların hesaba çekileceği ilk soru namazdır. Buraya bir parantez açmak istiyorum değerli kardeşlerim. Ahirette bizlere sorulacak ilk soru kalbimizin temiz olup olmaması olmayacaktır.
Bizlere sorulacak ilk soru zekat olmayacaktır. Bizlere sorulacak ilk soru hacı olup olmadığımız olmayacaktır muhterem kardeşlerim. Tutmuş olduğumuz oruçlar olmayacak. Vermiş olduğumuz sadakalar, yapmış olduğumuz hayır hasenatlar olmayacak. Bize ilk sorulacak soru namazdır muhterem kardeşlerim. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Buyuruyor ki, eğer kişi namaz sorusunu geçer ise diğer sorular da kendisine çok kolay gelecektir. Diğer sorulara da hakkıyla Allah'ın izniyle kolay bir şekilde cevap verecektir muhterem kardeşlerim. Eğer kişi namaz sorusunu geçemez ise, namaz sorusunda hakkıyla cevabını veremez ise, buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hadis-i şerifteki ibareyi söylüyorum sizlere, o kişinin diğer amellerine de bakılmayacak muhterem kardeşlerim. Tamam, illaki yapmış olduğumuz hayır hasenatın sevabını alacağız. Namaz dışındaki yapmış olduğumuz ibadetlerin mükafatını alacağız. Ne buyuruyor Allah Azze ve Celle? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zerre kadar hayır da boşuna gitmeyecektir. Zerre kadar şer de boşuna gitmeyecektir. Fakat kişi namazsız ise namaz haricindeki ibadetlerin mükafatını tam olarak alamayacak değerli kardeşlerim. Namaz haricindeki ibadetlerin, hayır hasenatların sevabını, mükafatını tam manasıyla alamayacak. Namazsızlık buna engel olacaktır muhterem kardeşlerim. Ondan dolayıdır ki namaz imanımızdan sonra gelen en önemli meseledir. Ondan dolayıdır ki namaz imanımızdan sonra kale almamız gereken en önemli ameldir muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizleri namazlarımızda sağlam kılsın. Allah Azze ve Celle bizleri namazlarımızda sabit kılsın inşallah muhterem kardeşlerim. Eğer namazlarımız sağlam olur ise vallahi imanımız da sağlam olacaktır. Eğer namazlarımız sağlam olur ise vallahi ibadetlerimiz de sağlam olacaktır. Vallahi dinimiz de sağlam olacaktır. Buyuruyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Es-salatu imadud dini, namaz dinin direğidir diye. Vallahi namazımız sağlam olursa dinimiz de ayakta duracaktır Allah'ın izniyle. Ahiret gününde ilk sorguya çekildiğimizde eğer namazımız sağlam olursa inşallah diğer amellerimiz de, diğer sorgularımız da sağlam olacaktır. Diğer sorgularımıza da Allah'ın izniyle, hakkıyla sağlam bir şekilde cevap vereceğiz muhterem kardeşlerim. Aynı zamanda namazımız sağlam olur ise vallahi günahlardan da uzak kalırız. Günahlardan da beri kalırız. Kılmış olduğumuz o namazlar bizleri kötülüklerden alıkoyar muhterem kardeşlerim. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kişinin kılmış olduğu namaz kendisini kötülüklerden alıkoyar. Bundan dolayıdır ki namaz imandan sonra gelen en önemli meseledir muhterem kardeşlerim. Ve aynı zamanda kılmış olduğumuz namaz yapmış olduğumuz günahlara da kefaret olacaktır inşallah değerli kardeşlerim. Bu konu hakkında buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabe-i kiram Efendimiz'e soruyor. Diyor ki Sizden birinizin evinin önünden bir nehir geçmiş olsa, o nehirde günde beş defa yıkanmış olsanız, üzerinizde kir namına bir şey kalır mı? Kalmaz ya Resulallah diye cevap veriyorlar. Kalır mı değerli kardeşlerim? Günde beş defa tabiri caizse biz duş almış olsak, üzerimizde kir namına bir şey kalır mı? Ter namına bir şey kalır mı? Hakikaten kalmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde bu cevabı veriyor değerli kardeşlerim. Nasıl ki kişi günde beş defa yıkanırsa üzerinde kir kalmadığı gibi günlük kılınan beş vakit namaz da kişinin manevi kirlerini temizler. Ondan dolayıdır ki namaz imandan sonra gelen en önemli meseledir değerli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle namazlarında sağlam olan kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle namazlarını hakkıyla kılan ve bu namazlarının da mükafatını hakkıyla alan kullardan eylesin muhterem kardeşlerim. Son olarak imanımızın gerektirdiği en önemli konunun namaz olduğu hususunda ibret almamız gereken bir olay daha var muhterem kardeşlerim. Anlatılıyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün bir sabah namazını kıldırmazdan evvel bir mecusi geldi, kendisine hançerledi. Rivayetlere göre tamı tamına altı yerinden hançerledi. Hazreti Ömer radıyallahu anh kan ve revan içerisinde yere yığıldı, bayıldı. Ve tuttular kendisini, evine götürdüler muhterem kardeşler. Ve aynı şekilde rivayetlere göre iki buçuk veyahut üç gün civarı baygın halde kaldı. Koma halinde kaldı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Oradaki halk kendisini merak ediyordu. Gelip soruyorlardı. Acaba Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat etti mi, etmedi mi? Yaşıyor mu, yaşayacak mı diye kendisini gelip soruyorlardı. Kendisini gelip kontrol ediyorlardı. Geliyorlar başucuna Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın. Ya Ömer diyorlar, ses yok, baygın halde, koma halinde. Altı yerinden hançerlenmiş. Ya emirel müminin diyorlar, ses yok. Daha sonra Ensardan bir tanesi geliyor değerli kardeşlerim. Diyor ki İbn Abbas radıyallahu anh'a söylüyor bunu. Diyor ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kulağına eğilin. Deyin ki namaz vakti ya Ömer deyin, kalkacaksa zaten o zaman kalkar diyor Ensardan bir tanesi. Ve İbn Abbas radıyallahu anh da aynısını yapıyor muhterem kardeşlerim. Geliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın başucuna. Diyor ki namaz vakti ya Ömer deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh birdenbire gözlerini açıyor değerli kardeşlerim. Ve söylediği ilk söz ne oluyor biliyor musunuz? Sizler namazlarınızı kıldınız mı? Daha üç gün önceki sabah namazını düşünüyor. İlk ayılır ayılmaz. Üç gün önceki hançerlendiği anı düşünüyor. Kılmadığı sabah namazını düşünüyor. Diyor ki sizler namazlarınızı kıldınız mı? Cevaben diyorlar ki evet ya emirel müminin. Bizler namazlarımızı kıldık buyuruyorlar.
Daha sonra kan ve revan içerisinde hafiften böyle doğrulmaya çalışıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh ve söylediği söz ne oluyor biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Namazı olmayan İslam, İslam değildir diyor. Artık varalım bu kelimenin manasını bizler düşünelim muhterem kardeşlerim. Namazı olmayan İslam, İslam değildir diyor. Ve kalkıyor hafiften böyle kendisine teyemmüm aldırıyorlar ve o halde vücudundan kanlar aktığı halde kalkıyor o namazını eda ediyor muhterem kardeşlerim. Ondan dolayıdır ki namaz imandan sonra gelen en önemli mesele. Ondan dolayıdır ki namaz imandan sonra gelen en büyük amel muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle namazlarımızda bizleri sağlam kılsın. Allah Azze ve Celle namazlarımızda bizleri sabit kılsın inşallah. Allah Azze ve Celle imandan sonra gelen en önemli amelin namaz olduğunun bilincine varıp da öyle eften püften sebeplerden dolayı namazlarını kaçıranlardan eylemez. Namazlarını bırakanlardan, namazını terk edenlerden eylemesin muhterem kardeşlerim.